Al bakalım. Al.
Yuh. Bunların hepsi pasta için mi?
Evet. Hadi başlayalım. Ee, bak bu beyaz olandan alalım önce. Böyle üstünü kaplayacağız. Bu sarı olanla da böyle üzerine şeritler yaparız.
Ee, yaparız derken?
Dur bir dakika, kafamı karıştırma. Bir şey arıyorum ben. Ya pardon, bakar mısınız? Bu e, kurdele yapmak için merdane gibi bir şeyler vardı değil mi sizde?
Var. Yerli mi yabancı mı?
Ay, yabancı. Dört kelime. İlk kelimeyle başlıyorum.
Sıkıldın değil mi delikanlı?
Yani.
Aslında bayanlar buraya erkek arkadaşlarıyla gelmezler ama.
<laughs> Öyle.
E, şey, e, kendisi erkek arkadaşım değil, sadece arkadaşım. O, onu da bir anlaşalım önce. Neyse şey, biz şimdi şu hamurlardan aldık. Bunları böyle pastayı kaplamak için önce böyle bir merdaneyle yumuşatıyoruz, açıyoruz değil mi?
Oho, siz yolun çok başındasınız daha.
Olsun canım, ben çabuk öğrenirim. Problem yok onda.
Ee, Zeynep. Bak bence biz profesyonel bir yere gidelim. Onlar yapsın. Siparişimizi verelim. Yoksa bu yani on saatimizi falan alacak.
Alacak derken sen böyle birden yardım etmeye mi karar verdin? Hı?
Ağzımdan öyle çıktı canım. Tamam. Sana yardım falan etmeyeceğim.
Hı.
Hı.
Peki.
Tamam. Yani bu coloring
Onlar ne?
Gıda boyalarıymış. Evet, bunları da alıyoruz.
Niye alıyoruz?
Belki bir şey için kullanırız. Başka bir şey lazım mı?
Hı, şey, merdane alacağım. Şu olur mesela, bak aldım. Çiçek yapmak için kalıp alacağım. Kurdele yapmak için işte onun zımbırtısından alacağım.
Tamam. Ee, sen onlarla uğraşırken ben de biraz etrafa bakınacağım. Belki değişik bir şeyler buluruz.
Bir dakika ya, sen böyle birden fazla ilgilenmeye başladın.
Ee, birden olmadı canım.
Hı.
Aynen. Benim hakkımda bilmediğin bir sürü şey var.
Mümkünse öyle kalsın, bilmeyeyim.
Ee, sonra pişman olursun.
Hiç sanmıyorum.
Hı.